Evet arkadaşlar bugün Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sonsuza kadar giden bir parkur oynuyoruz. Başlayalım neyse. O zaman Roblox'u ilk videomu yine attım. Yo, bugün bugün attım, evet. Şu an yükleniyorken yeni videoyu çekiyorum. Ah. Daha fazla böyle video gelmesi için abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Öyle bu sonsuza kadar giden bir parkur. Gördüğünüz gibi. Şey, kardeşim de telefonla oynuyor, o yüzden onun da sesi geliyordur. Şimdi o kadar çok gelmiyor diyeceğim de yanlışlıkla aşağı düştüm ya. Neyse hadi devam edelim. Ben bunu daha önce oynadım mı hatırlamıyorum ama. Evet, geç, geçtik sayılır. Daha sizden e, bu videoya on like bekliyorum. İki, ikinci video az, az isteyeceğim. Çünkü daha ikinci videom. Bu arada benim adım Yusuf. Bayağı bir, bir kere öldüm buraya gelene kadar ya. Yoksa iki miydi? Ay evet, bir bir. Şurada ölmüştüm. Annemin sesi geliyor yine. Evet, en üstüne kadar çıkacağım. Ve şimdi bakayım. Ha. Buradan da geçelim. Bu gerçekten sonsuza kadar gidiyor galiba. Ah, kırmızıya çarptım. Olamaz. İnanamıyorum. Şimdi devam edelim. Ya ama basmadım ki. Neden bastı? Karakterimi değiştireceğim yakında. Daha güzel bir karakterim olacak. Neyse, bu arada Brawl Stars falan da çekebilirim. Yani güzel olur diye düşünüyorum. Of, yine bunlar. Bunun bir taktiği var mesela. Bakalım o taktiği buraya koymuşlar mı? Bu değil. Heh, bak bu yeşil içinden geçmiyor. Şey yaptım da. Mesela bakayım.
Bu değil. Ay mavi bakın. İçinden aşağı inmedi direkt. Bu da bir benden size bir taktik. Hı. Aa, ya abi ya. Böyle şey olmaz olsun. Neyse. Yapacağız. Üç kere öldüm ya da dört. Video en fazla haftada böyle beş altı video atamasam da üç video gelir haftada illa. Ben şu an siz sıkılıyorsunuz diye düşünüyorum ama inşallah sıkılmıyorsunuzdur. Bayağı bir parkur geçeceğiz bu bölüm. Evet, bu parkurda ölmeden geçtik. Bunu da geçeceğim. Buraya atladım. Buraya atladım. Ha? Bu arada bu parkurun ismi kısaca parkur yazmışlar. Başlığı yok. Direkt parkur yazsanız çıkar karşınıza. Yine mi ince? Ama bu sefer atlaması da var. <gasps> Düşecektim az kalsın. Evet. İlerleyelim. Şuradan atladım. Yana geçeyim. Gideyim. Hala geliyor annemin sesi. Bab şu kardeşimin sesi ya. Telefon, o da telefonla bakıyor arkadaşlar. Bizim aile böyle hep es telefona bak.
Hadi paşa. Telefon şey yap, gel aşağı gel hadi.
Tamam dur. Ama
Bak beni şey yapma hadi.
baba videodayım.
Uğraştırma.
Ya hep ya karışıyorlar. Ah düşeceğim. Bu ne? Aa düşürüyor. Dur. Koş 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 koş. Abi abi hayır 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 hayır. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. İşte bu. Şimdi buradan da mı bir yere atlayacağım? Şuraya mı? Ama ileri gitmez mi? Hatta geri gidiyor. Hayır düşeceğiz sandım. Burada, buradan da sağ salim çıktık ve buraya doğru gidiyoruz. Hmm.
Hmm. Abi bu parkur ne? Sonsuza kadar gidiyor hakikaten. Sonsuza kadar gitmez de bayağı bunu bitirmene, bitirmen için bir de oyundan çıkınca sizi yeniden girdiğince son yerden ilk yerden başlattığı için birazcık kötü. Ya konuşuyordum. Neyse. Konsantre. Evet, yeniden deneyelim. Hop baba. Hop hop. Anam. Ana. Burada bayağı bir sıkıntı yaşayacağız gibi görünüyor. Bir yandım mı, iki yandım mı gerisi gelemiyor. Ha. Ay resmen koştum orada. İpin geçip oldu. Evet, buraya da geçtik.
Dur bakalım kaç dakika oynayacaksınız. Var ya senin köye koyarım, sen ağzına sıçarsın.
Arkadaşlar az önce affedersiniz, annem bayağı bir kızdı. Esila'ya da kızdı, kardeşime. <gasps> Düşecek. Ana koşsak da oluyor. Bu ne? Bu mu? Bu mu? Ana! Salladım tutmadı. Dur hele sallayacağım tutacağım. Ne oldu? Bu mu? Evet. Kesin burası. <gasps> Abi nasıl? Nasıl? İki düz. İki düz. Abi nasıl iki tarafa da baktım? Heh, anlamadım ben. Abi böyle bir şey yok. Şuradan geçiyorum. Nasıl oldu az önce? Acaba elim oraya mı değdi? Şuradan da çıkalım. İnce yollar böyle zor değil. Zor göründüğüne bakmayın. Ah, bunu da geçtim. Bir videom on beş dakika falan olacak. Hani bayağı geçeceğiz bu videoda. Bayağı bir parkur yapabiliyorum ha. Parkur ölme. Ay bir an ölmeyeceğim sandım ya. Hala kardeşimin oynama sesi geliyor. Böyle olmaz. İkinci videom. Üçüncü videoyu ya perşembe gelir ya da başka bir zaman. Ya abi burada takıldım. Hmm.
Ama değmedim ki. Bakayım. Değmedim. Ha. Aa. Ana. Arada sırada yanımızda bir iki kişi de olabilir yani. Biliyorsunuz koronavirüs geç geçmek üzere. Kuzenlerimle de böyle parkur yarışı yapabiliriz isterseniz. Of, dokunmam. Dokunmadım diyecektim, dokunmuşum. Ama nasıl dokunuyorum anlamadım. Evet, buraya da geçiyoruz. Hop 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 hop. Bu arada bir kanalımız daha var. Onun da adını belirlemedik ama sonunda dörtlü olacak. Üç arkadaşımız daha olup oyun değil ama gerçek hayatta çekeceğiz bu videoları. Yani emin değiliz yapalım mı yapmayalım mı. Ona da abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bu şeyli mi? Kız bana yolu göster. Full mor mu? La full mordan gitti. Ana. Abi orada o kadar gittim, şimdi de ya aşağı düşüyorum. Böyle bir şey olamaz. Hı. Hop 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 hop. İsterseniz haftada üç değil dört video falan da atabilirim. Yani her gün böyle bu saatte ya da akşam saat böyle saat böyle sabah geceye doğru da çıkabilir bu video, yani gece de çık. Siz uyuyorken de bunu atabilirim. Saat dokuzda onda yük, YouTube'a yükleme yüklerim. Yüklenir. Geceye doğru bir saate falan yükleniyor bu video. Çok uzun sürüyor yani. Bu kadar bekliyoruz. Bu arada önceki videoda dediğim gibi bu benim Google anam ya şeyim yok. Banka hesabım, o yüzden like atsanız da bana para gelmez.
Yani o yüzden like atmanız sadece benim mutluluğuma yarar. Yani oyunlarda Robux gibi şeyler alamam. Bir de çocuğum babam hiç vermez para. Biliyorum onu. İsterseniz canlı videolar çekemem. Evet, çekmeyi bilmiyorum. Bilmeyin ama. Bilmiyorum. Öldü mü? Yok, öldüm mü? Ölmedim mi? Ölmedim diye şaşırdım bir an. Kaç dakika olmuş? on üç dakikayı geç. on üç buçuk dakika falan olmuş. on beş dakika kala bitireceğim. Evet. Burayı da geçelim. Dünkü videom on sekiz dakikaydı. Bu aralar o kadar telefona alamıyorum. Canlı derslerim var. Uzaktan böyle. Sizin de vardır. Belki de yoktur. Bazı okulların yok belki. Üniversitelerin illa var ama ben daha altıya geçtim. Aslında koronavirüs nedeniyle otomatikman yediye geçtim. Neyse. Bu konuyu ne işime, işinize yarayacaksa. Size alttan iki saniye bırakıyorum bu parkura geçtikten sonra like atın. Hatta şimdi bile atabilirsiniz çünkü öldüm. Abone olmayanlar da abone olsun lütfen. Bu zil işaretini çalarak da tümü diyerek de kanaldaki bütün videoları görebilirsiniz. Sonunda orayı geçtim ya. Hiç durmadan atla. Aa, olmadı. Neyse. Bu parkuru da geçtikten sonra bitirelim. Çünkü gına geldi. Bu parkuru illa geçmeyeceğim. Ya ben bu parkuru geçmeden videoyu bitirmem. Bir dahaki videoda belki YouTube kanalı nasıl açılır diye bir video çekebilirim. Yani isterseniz.
Ya da şey, katil kim oynayabilirim? Yani isteğinize bağlı. Bütün yorumlarınızı okuyacağım. Zaten on like. Hadi çocuk. Hadi on like sadece. Ben şu şey geçtim bitireceğim de. Bu ne? Ön alan oraya kadar gideceğim ben. Bilmem gidebilir miyim ama. Gitmek istiyorum onun tepesine. Daha önceden de bu oyunu oynadım. Ben başlarını bu kadar buraya kadar gelmedim ama. Öyle bir iki parkur atıp bıraktım. Dedim bu kadar. Bence boş ver, videoya çekerim ben. Şimdi görmeyeyim ne olup ne olduğunu. Neyse. Bu benim ikinci videom biliyorsunuz. Oo, Minecraft. Tepesinden atlarım ben. Ama acaba yere değsek ölüyor muyuz? Şuraya şey yapacağım. Ha, aşağı düşüyormuşsun. Oraya checkpoint yapmam iyi oldu. Bakayım. Heh, olmuş. Bakayım. Hı, şurayı da çıkalım, bitirelim videoyu. Evet, buraya da çıktık. Buradan onun. Burası biraz zormuş. Kolay göründüğüne. Aha. Checkpoint. Checkpoint diyorum ben bunlara. Acaba gerçek adları da checkpoint mi? Anam. Ya da başka fabrikalar da gelebilir günkü gibi. Gün çektim. Biliyorsunuz Thor fabrikası, Örümcek Adam fabrikası da çektim. Aslında bayağı fabrika değildi. Sanki böyle evlere şey, evlere gidip onlara silahla tarama videosu gibi oldu. Bu arada öldüm. Ne lan? Buraya çıkacağım ben. Sonra da video. Bu taraftan mı git? Yok. Bu taraf. Hop. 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 İskelet sesi mi duydum ben? Bak hayır. Ve bir de sesini açtı ya. Burada video çek. Neyse arkadaşlar, siz duyuyor musunuz bilmiyorum ama büyük ihtimal duyuyorsunuz. Aa, kolundayım. Hop hop. Of. Şu koca yere çıktım. Sadece iki kere öldüm. İyi oynuyor muyum? Yorumlara yazın.
Hop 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 hop. Buradan da geçtim. Buradan da geçtim. Buradan da geçtim. Evet. Roblox bizden sorulur. Daha yeni bakayım. Şuraya atla. Tamam. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Görüşürüz. Orada bir tane dev daha varmış. Neyse. Buraya da gelmeyeceğim. Hadi bay. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoya kadar. Bay bay.